Uğur Meleke, Hürriyet Gazetesi. Premier Lig ekiplerinden Manchester United'ın Rangnick'e vereceği danışmanlık rolü Fenerbahçe'de de hayata geçirilebilir. Jorge Jesus her şeyi yıkıp yeniden yapmamalı. Fenerbahçe'nin Vitor Pereira gibi bir maceranın gelip her şeyi sil baştan yıkıp yapmaya çalışmasına ihtiyacı yok. altmış yedi yaşındaki teknik adam Fenerbahçe'nin bu sezon kazanımlarına saygı duymalı. İsmail Kartal'ın başardıkları büyük saygıyı hak ediyor. Dibe vurmuş oyunculara yeteneklerini hatırlattı, bileklerindeki zincirleri çözdü, aslında kalıcı teknik adamlık görevini de hak etti. Klasik kazanan. Lakin Jesus da kolay kolay hayır diyebileceğiniz bir isim değil. Salt kazanmayı değil, eğlendirmeyi de hedefleyen büyük takımların nasıl idare edileceği konusunda ustalaşmış bir klasik kazanan. Fenerbahçe eğer Jesus'a teknik patronluğu teslim edecekse Kartal'a da hak ettiği bir pozisyon verebilir mi acaba? Mesela Manchester United'ın yeni sezonda Rangnick'e vereceği danışman rolü Fenerbahçe'de de İsmail Kartal'a da teklif edilebilir mi? İsmail Kartal meritokrasinin, Jorge Jesus aristokrasinin sembolü. Ben İsmail Kartal'ı meritokrasinin, Jesus'uysa aristokrasinin sembolü olarak görüyorum şu an. Yönetim gücünün kişilerin yeteneğine yani liyakata dayandığı idare biçimidir meritokrasi. Doğu Anadolu'nun ücra bir köyünde geçimini çobanlıkla sağlayan bir öğrencinin yeteneği sayesinde Cumhurbaşkanlığı rolüne ulaşabilmesidir. İsmail Kartal'ın yolu aslında biraz buydu. Kendine inanarak, tırnaklarıyla kazıyarak, çok çalışarak ve başararak hak ettiği birinci adamlık rolünü. Oyuncuya iki üç milyon euro verip ucuz teknik adama yönelmeyi anlamıyorum. Bir takımda en yüksek maaşı teknik adama vermek gerek. Jesus seçimiyle bir tür aristokrat davranışı. Fenerbahçe kendi kategorisinde büyük bir kulüp. Her sene şampiyonluk hedefliyor, Avrupa'da gruplardan çıkmak istiyor. Bunun için de yerli ve yabancı futbolcularına yüksek maaşlar ödüyor. Eğer Mesut Özil'e üç buçuk milyon euro maaş ödüyorsanız, yedi milyona İrfan'ı, altı milyona Gustavo'yu, beş buçuk milyona Rossi'yi alıyorsanız, bu kalibrede futbolcuların başına da üst seviye bir teknik adam getirmelisiniz. Jorge Jesus tercihi de bu düşüncenin bir tezahürü olarak öne çıkıyor.
En çok yatırım o koltuğun hakkı. Ben de doğrusu Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin yüksek bonservisle futbolcular alıp sporculara ikişer, üçer milyon euro maaşlar ödeyip sonra ucuz teknik adama yönelmelerine anlam veremiyorum. Bu takımda en yüksek maaşı ya da en azından en yüksek maaşlardan birini teknik adama vermelisiniz. Zira teknik adam sizin takımınızın kaderinde belki de en belirleyici isim. En çok yatırımı da o koltuk hak ediyor haliyle. Sadece galibiyeti değil, eğlendirmeyi de hedefler, santrforlar onunla yıldızlaşır. Jesus, Cruyff ekolünden ve klasik bir büyük takım hocası. Ali Koç'un bu motivasyonla Portekiz ve Brezilya'da kazanılmadık kupa bırakıl bırakmamış, Avrupa Ligi ve Copa Libertadores'te finaller yapmış bir teknik adama yönelmesi makul. Üstelik Jesus klasik bir büyük takım hocası. Cruyff ekolündendir. Sadece galibiyeti değil, eğlendirmeyi de hedefler. Takımlarını geriden pasla çıkarır, önde baskı yaptırır, çalıştığı her santrafor onun oyunu sayesinde yıldızlaşır. Oscar Cardozo, Slimani, Jonas, Teofilo, Gomis gibi birçok isim kariyerlerinin belki de en iyi dönemlerini Jorge Jesus'la geçirdiler. dört dört iki sistemine kör kütük aşık değil. Jesus'la ilgili en sevdiğim şeylerden biri de şu. Evet, yönettiği takımlarda genellikle dört dört ikiyi tercih eder ama dizilişine kör kütük aşık olma hastalığına yakalanmamıştır. Sporting'de elinde Bruno Fernandes gibi bir on numara olduğu için dört iki üç bire dönebilmiştir mesela. Sarı lacivertliler Jesus'u tercih edecekse dikkat edilmesi gereken hususlar var. Üç konuda sorun yaşanmazsa başarı için hiçbir engel kalmaz. Fenerbahçe eğer Jorge Jesus'la çalışmayı düşünüyorsa bence üç hususta hassas olmalı. Bu üç konuda sorun yaşanmazsa başarı için önlerinde bir engel olmadığını düşünüyorum ben. Geçmişteki gibi başarıya aç mı? Jesus altmış yedi yaşında. Sayısız kupa ve madalya kazanmış bir teknik adam. Acaba bugün hala geçmişteki kadar iştahlı mı? Kazanmaya aç mı? Bunun cevabını onunla aynı masaya oturup konuşan Ali Koç verebilir. Bu hususta dikkatli olması gerekir Ali Koç'un. Radikal hamle yapmamalı. Fenerbahçe'nin şu anda kaliteli bir kadrosu ve oturttuğu iyi bir oyunu var. Pereira gibi bir maceranın gelip her şeyi sil baştan yıkıp yapmaya çalışmasına ihtiyacı yok. Jesus, Fenerbahçe'nin bu sezonki kazanımlarına saygı duymalı. Radikal hamleler yapmamalı. Var olanı geliştirmeye odaklanmalı.
Kartal'dan faydalanılmalı. Fenerbahçe futbol takımı halen sahip olduğu huzur ortamını büyük ölçüde İsmail Kartal'a borçlu. Ali Koç teknik patronluğu Jesus'a verecekse bile Kartal'dan da faydalanma yoluna gitmeli. Manchester United'ın yeni sezonda Rangnick'e vereceği danışmanlık rolü geliyor aklıma ister istemez. Uğur Meleke, Hürriyet Gazetesi.